Dün gece kaldığımız çadırın içi
Bozüyük.
Bozüyük.
İsmi Bozüyük.
Bozüyük. Mükemmel, çok kaliteli yapılmış.
Evet, bugün yaylada.
Çok rahat ettik, çok güzeldi. Tam köy kahvaltısı, köy yumurtası. Her şey olduğu gibi doğal.
Evet.
Buranın insanları yerlileri gibi
Yiyeceğiz.
yiyecekleri de her şeyleri doğal.
Yer sofrasında.
Evet. Yer sofrasında. Masada uzun ekstra 8-10 kişi en az oturabilir yani. Çayları da böyle tasta içiyoruz böyle. Tasta, çorba tasında içiyoruz.
Evet.
Hemen insan tez alışıyor yani, baştan acayip geliyor da sonra alışıyor.
Hı.
<laughs> İnsan baştan kendimi yakarım diye korkuyor. <laughs>
Evet, çaylar geldi bak. Haydi bak.
Hepimize afiyet olsun.
Afiyet olsun herkese. Bak yumurta da gelmiş. Tereyağlı yumurta bak ne Evet.
Adaşım her zaman bulamazsın böyle şeyi.
Gel Harike. Ya Harike değildi.
Gel Haruke gel.
Harike o.
Aybike.
Bu ne? İsmi?
Айжамал.
Ay Cemal.
Ay Cemal.
Harike.
Ötekiler de gelsin.
Harike. Harike orada Harike. Harike gel.
Sultan Hanım.
Sen de gel Kanıbek. Ya da sen çek, sen çek.
Ben çekeyim. Ben çekeyim. Siz oraya geçin.
Sen çek. Ya.
Набия.
Nabiye.
Nabiye.
Hay maşallah maşallah.
<laughs> Nabiye.
Kıza ne diyorlardı?
Kız. Kız.
Kız kız.
Kız. Kız.
Kız, oğul, oğul yok burada.
Oğul.
Уул бирөө бар.
Oğul, bir oğul var.
Ha öbür oğlan.
Ha, bir oğul var.
Bu torun mu? Torun.
Набия.
He.
Torun.
Ha, evet torun.
Набия деген
Evet torunu.
Torun torun.
мусульманский.
Nadia şey Müslüman adı.
Набия.
Müslüman kızı da.
Мусульманский.
Tamam. Nebiye, Nebiye.
Evet öyle.
<laughs>
Evet tam öyle.
Ha, oradan geliyor, evet.
Tam o.
He.
Мейли, жакшы барыңыз.
Teşekkürler, rahmet.
Hoşça kalın.
Ya.
Келип туруңуз, биз жылда ушул жердебиз.
İnşallah bir daha görüşürüz yani. Bir daha
Ушул
Her yıl
geldiğimizde gene
жерде жашайбыз.
buradaymış.
geleceğiz mutlaka.
Her yıl buradaymış.
İnşallah.
Ооба, жумалап жашаса, эмдиги жылы алты жети боз үй тигилет дагы.
Tamam.
Gelecek sene inşallah 6-7 çadır burada olacak.
Oo.
Oo güzel. İnşallah geliriz inşallah.
Maşallah, maşallah.
Şimdi daha sezon bittiğinden sonra
Келгиле.
Her şey için Allah razı olsun.
gelir.
Allah razı olsun.
Макул, жакшы баргыла.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Söyle Allah'a emanet.
Жолуңуз чыдыр болсун.
Рахмат.
Ya.
Allah'a emanet.
Рахмат.
Жакшы калыңыздар.
Hadi. Bismillah. Gel Necmi.
Bu yaşlı adam yok mu?
O yok herhalde ya, içeride yatıyor mu? Hasta, biraz rahatsız herhalde.
Yok, o köye gitmiş de orada yok.
Hani köye gitmiş. Hadi Aybüke. Allah'a ısmarladık. Nerede Aybüke?
Aybüke.
Haydi.
Hadi Allah'a ısmarladık Aybüke.
Gel. Çok güzel. Bir de şurada benim resmimi alın ya. Şu çok güzel.
Evet.
Necmi benim şeyi de çek.
Mükemmel alayım.
Al. Benim.